Merhaba arkadaşlar. Bugün patatesli peynirli börek yapacağım. Patatesli peynirli böreğim için bir tatlı kaşığı maya koyuyorum. Bir çay kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı biraz şeker atıyorum. Bir bardak sütümü koyuyorum. Bir bardak suyumu koyuyorum. Normalde suyla da yoğrulur aslında, sade suyla, ama ben kalan hamurumla bazlamada yapıyorum birkaç tane. Süt olduğu zaman bazlamam o zaman yumuşak oluyor yani, her zaman başka zaman da yiyebiliyorum. Hamurumun kıvamı tam ne yumuşak ne sert oldu. Ben bir bardak süt, bir bardak suyu gösterdim, ilave ettiydim unuma. Unumun alabildiği kadar böyle tam bu yumuşaklıkta. Bu bardağına iki buçuk bardak daha ilave ettim az az. Tam böyle ne yumuşak ne sert. Tam koy. Şimdi bir saat beklemede bırakacağım hamurumu mayalanması için. Dört tane patatesimi soydum, doğradım, yıkadım, birazcık suda beklettim. İki tane kuru soğanımı doğradım, hazırladım sizler için. Pul biberim, tatlı toz biberim, tuzum. Bunları da, bunların hepsini böyle karıştıracağım. İç harcım için, iç patatesimi hazırlamış oluyorum. Hamurumu beklettim. Hamurum mayalanmış. Tam. Şimdi bezelerimi alacağım. Patateslerimin bezelerini birazcık peynirliden büyük aldım. Böyle. Bu da peynirli mi?
Bu patatesli böreğimin hamuru. Bunu kare yaptığım için biraz büyük açıyor. Böreğimiz pişti. Şimdi tereyağını da güzelce yağlayalım. Patatesleri hamurumuz da pişti böreğimiz.